Teknik bir soru anlamında. Şimdi birinci evredeki ana hedeflerden biri miydi bu münhasır ekonomi bölgelerinin Doğu Akdeniz'de oluşması, işte Ege'deki Yunan gayri meşru hamlelerine karşı yine Mavi Vatan sınırlarının net bir şekilde çizilmesi.
Bilinç oluşması.
Bu aşamayı geçtik mi sizce?
Şöyle, Mavi Vatan esasında tabii bu kavramın çıkma temel nedeni, yani dediğim gibi Mavi Vatan'ı bir kavram olarak düşünürsen Türkiye'nin denizcileşmesi, deniz gücünde ilerlemesi, bu zaten yürüyen bir projeydi. Yani Mustafa Kemal'den beri.
Bilinç aşamasını siz şey yapıyorsunuz.
İkinci aşamayı söylüyorum. İkinci aşaması tabii ki büyük bir manifesto olarak çıktı. Yani Mavi Vatan kavramını benim bulmamdaki temel neden bir realist öz savunmaya yönelik bir kavramdı. Yani Sevil haritası diye öyle bir harita karşımıza çıkarıldı ki, yani gelecek kuşakların 150 bin kilometre kare alanının çalındığı, Ege'de Türkiye'nin tamamen karasularına hapsedildi. Bu haritaya bir manifestoyla cevap vermek lazım. Bir kavramla. Bu kavram neydi? Mavi Vatan. Bir kere biz bu haritayı reddediyoruz. Bunun karşılığında da ortaya bir haritayla çıktı Türkiye. Bu haritanın çalışmaları da Güven Erkaya dönemine kadar gider. Sertaç Hami Başaran isimli profesör vardır biliyorsun. Onun çalışmaları çok önemlidir. Daha sonra Amiral Cihat Yaycı'nın çalışmaları çok önemlidir. Neticede bugün 29 Kasım 2019 tarihinde biliyorsun Birleşmiş Milletler'e deklar edilmiş bir harita var. Bu harita Türkiye'nin şu an namusudur. Yani Türkiye'nin ilan edilirken ve deklar edilirken nedenli kıta sahanlığı kesme münhasır ekonomik bölge koordinatları olarak verildi.
Evet.
O yüzden şu an Türkiye'de Doğu Akdeniz olarak iddia edilen bizim kıta sahanlığımız olduğunu bizim söylediğimiz saha Birleşmiş Milletler'e verilmiştir. Bu artık ipso facto ve ab initio, zaten başlangıçtan itibaren hukuken ilan edilmesine gerek olmayan kıta sahanlığı Türkiye tarafından ilan edilmiştir. Evet, buna tabii ki diğer kıyıdaşların itirazları olabilir. Dünyada 400'e yakın bu şekilde dava süren ülke var. Türkiye burada da kapıyı açık bırakmıştır. Görüşme konusunda kıyıdaşlarla, ki burada en önemli muhatap tabii ki Mısır'dır.
Hı hı.
Güney Kıbrıs Rum yönetimini şu an tanımadığımız için, o yüzden onların da önce Güney Kıbrıs Rum yönetiminin Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ni tanıması lazım ki Türkiye onları tanısın. Onlar onu tanımayacağına göre demek ki bu bir maraton koşusu gibi uzun bir süre devam edecek. Tabii geçen iki gün evvel Dışişleri Bakanı'nın yapmış olduğu federal çözüm dönemi kapanmıştı. Bu çok ama çok önemli bir açıklamadır. Hepimizi rahatlatmıştır. Çünkü iki gün evvel tam aksine yorumları olmuştu. Ben de bir kritik yapmıştım, hatırlayacaksın. Ama dün değil evvelsi gün yaptığı Kıbrıs'taki federal dönem bitmiştir açıklaması çok büyük rahatlama yarattı. Bu Türkiye'nin 21. yüzyıl jeopolitiğinde önünü açacak bir açıklamadır. <clears throat> Tabii Mustafa Akıncı, Erhürman gibi biliyorsun federalcilerin orada çıkışları oldu.
Evet.
11 Ekim seçimi o yüzden çok önemli. Tekrar başa dönersek, evet, Mavi Vatan dediğim gibi Sevil haritasına bir manifestoydu. Bunun son cephesi 29 Kasım'daki haritayla verildi ama en önemlisi 29 Kasım 2019'dan sonra Hatırlayacaksın 11 Temmuz 21 Temmuz <clears throat> Navtex'i çok önemli diye ben bir açıklama yapmıştım.
Hı hı. Doğru.
Bu demiştim belki de Doğu Akdeniz tarihindeki en önemli hamle. Niye? İlk defa biz bu anlaşma yapıldıktan, Birleşmiş Milletler'e deklare ettikten sonra Yunanistan'ın sözde kendisine ait olduğunu iddia ettiği sahada bir Navtex ilan ediyorduk. 21 Temmuz'da tabii bu dondurulunca o zaman üzülmüştük. Bir de dondurma üzerine sanırım Sözcü, Cumhurbaşkanlığı sözcüsü çıkıp da biz tartışmalı sulardan gemimizi çekiyoruz dediğinde de ben yine bir itirazda bulunmuştum. Tartışmalı sular değildir, bu Türkiye'nin kıta sahanlığıdır şeklinde. Ondan sonra onlar da bir açıklama yaptılar, düzelttiler ve 10 Ağustos'ta, yani Sevr'in tam 100. yıl dönümünde biz bu geminin aşağıya indiğini gördük. Bu çok önemli bir uygulamaydı ve Türkiye geri adım attı. Burada da tek eleştirim 28. boylamda Navtex'i kestiler. Halbuki biz anlaşmayı, Libya Anlaşması'ndan sonra 26'ya kadar hakkımız olduğunu iddia ediyorduk. Şimdi bundan sonraki aşamada dilerim Türkiye 26. Doğu boylamına kadar Navtex'ini uzatır. Bu da çok önemli devlet uygulamasıdır. Çünkü uluslararası mahkemeler gelecekte bu tip olaylar olduğu zaman neye bakıyor? Devlet uygulamalarına bakıyor. Türkiye doğru olanı yapmıştır. O yüzden bundan sonraki aşamada 26. boylama kadar Navtex'i ilan etmeleri uygun olacaktır. Şimdi diğer yandan Mavi Vatan dediğim gibi bu bilincin oluşması hem hükümette hem muhalefette, parlamentoda ve de kamuoyunda. Şimdi Türkiye'nin yeni ikinci aşamaya geçmesi gerekir. Mavi Vatan'ı destekleyecek, evet.
Onu soracaktım. İkinci aşamada bundan sonra ne görebiliriz? Yani birinci aşamayı tamamladık ve
Türkiye'nin denizcileşmesi. Yani Türkiye sadece gambot diplomasisi, donanma diplomasisi veya sismik diplomasiyle
anladığım kadarıyla siz bunu biraz o taktik manevraların, hamlelerin, siyasi, askeri hamlelerin üst boyutu olarak değerlendiriyorsunuz.
kesinlikle şu an zaten Türkiye'yi emperyalizme, yani Avrupa Atlantik bloğu en çok rahatsız eden konu Türkiye'nin denizdeki varlığı. Onlar, yani siz bir haritayı yapabilirsiniz. Maksimalist bir harita da olabilir. Yani bütün Ege adalarını, bütün Doğu Akdeniz'i kapayan bir mühim olan o haritayı sürmek değil. O haritayı koruyabilmek, o haritadaki devlet uygulamalarınızı ispat edebilmek. Türkiye bunu yaptığı için ve Türkiye bunu yaparken uluslararası hukuktan aldığı güçle o sınırları çizerken o sınırları niye çizdiğini Türkiye çok net bir şekilde izah ediyor. Bundan evvel Uluslararası Adalet Divanı'nın, Uluslararası Daimi Hakemlik Mahkemesi'nin, İtlos Mahkemesi'nin kararlarını gösteriyor. Ve diyor ki bakın ben bunu buradan aldım ama sebebi budur diyor. Adalara şurada kıta sahanlığı hakkı vermiyorum, sebebi budur diyor.
Meis'e kıta sahanlığı hakkı vermiyorum, sebebi buradadır diyor. Yunanistan da biliyor. Bugün Uluslararası Adalet Divanı'na gidilince çoğu elinde tuttuğu çoğu şeyi kaybedeceğini onlar da biliyor. O yüzden de bunu siyasi bir sürece dönüştürüp Türkiye ile karşılıklı masaya oturmadan ne kadar o da devlet uygulaması yaparsam, ne kadar çok yanıma müttefik çeker, Türkiye'nin aleyhinde bir ortam yaratırsam diye. O yüzden oyunu da çizdiğimiz bu deniz hukukuyla ilgili sahanın dışına çıkarıyorlar. Yani panislamist gösteriyor, neo-ottomanist gösteriyor, irredentist gösteriyor, barbar Türkler istila ediyor diye gösteriyor. Ama esasında işin özünde sırf deniz hukuku gözlüğüyle bakarsak onlar da biliyor Türkiye'nin haklı olduğunu. Bunu Fransa da biliyor. Bunu Avrupa Atlantik de biliyor. Ama bu sistemin hegemonyanın 21. yüzyılda Türkiye'ye çizdiği bir boyut var. Bu boyutta Türkiye'nin Akdeniz'in dışına çıkması istenmiyor. Akdeniz'de bile kısıtlı bir alanda kalması isteniyor. Yoksa bu haritayı nasıl tarif edeceğiz? Yani Türkiye'yi Anadolu'ya sıkıştıran, Anadolu'yla Akdeniz'in bütün bağlarını koparan, Anadolu'yla Akdeniz medeniyetini koparan, Akdeniz jeopolitiğini koparan bir harita. O bakımdan Türkiye şu an bence enerji boyutundan çok daha önemli bir şey bu. Türkiye şu an esasında resmen jeopolitik bir sıkıştırmaya jeopolitik bir cevap veriyor. Şimdi Macron'un neden bu kadar agresif, bu kadar saldırgan olduğunu şöyle anlayabiliriz. Akdeniz'de Macron şu an Pax Mediterranea diye Jacques Attali isimli onun danışmanı var. 80 yaşında. Meşhur Histoire de la Mer kitabının yazarı, Kırmızı Kediden Deniz'in Hikayesi diye çıktı. Deniz'in Tarihi diye. Evet. Bu kitapta da izah ediyor. Şimdi Fransa 21. yüzyılda tekrar denizlerde üstün bir duruma gelmek istiyor. Ancak şu an Akdeniz'de bunu yapmak için önünde çok büyük bir engel var. Kim? Türkiye. Şimdi Fransa'nın NATO'yu küçük düşürüp
Başlangıcı Fransa, çıkış noktasını Akdeniz olarak almak istiyor.
kesinlikle Pax Mediterranea diye, ben ona Pax Franca diye hatta bir şey yaptım. Yani karşılık verdim. Bu dedim Pax Mediterranea değil, Pax Franca. Yani nasıl ki Roma İmparatorluğu Mare Nostrum demişti. Bütün Akdeniz'i kapamıştı. Bunlar da Pax Mediterranea ile Fransa etkinliğinde bütün Akdeniz'i kapamak istiyorlar. Yani nasıl bizim mavi vatan doktrinimizde çizdiğimiz bir alan var. Onlar için de Pax Mediterranea bütün Akdeniz. Şimdi bu iki açıdan zarar veriyor. Bir, Türkiye'nin çıkarlarına zarar veriyor. Yani diyor ki Türkiye, sen bu haritaya razı olacaksın. O yüzden bu kadar üst seviye karşılıklı atışmalar yaşanıyor. Ve tehditler peşi sıra geliyor. İkincisi tabii ki ABD'nin Asya pivot stratejisinden sonra, Pasifik pivot stratejisinden sonra bölgeden ayrıldığını biliyoruz. Bölgede şu an ABD'nin gemi sayısı çok az. Yetişemiyorlar çünkü. %65 zaten Pasifik'te. Bölgede ben söyleyeyim. Rotada iki tane balistik füze savunma muhribi var. İtalya'da bir denizaltısı, işte bir komuta kontrol gemisi, başka da bir şey yok. Arada rotasyona giriyor gemiler. Şimdi o nedenle bu boşluğu Fransa ben doldururum diye öne çıkıyor. Ama ABD'nin ona verdiği rolün dışına da çıkıyor. ABD NATO'nun bölgede zayıflamasını istemez. Ama Macron'a bakıyoruz, NATO'ya ne diyor? Kağıttan kaplan diyor, beyin ölümü gerçekleşmiştir diyor. Ve iki NATO, evet bravo.
Avrupa ordusunu öne çıkartmaya çalışıyor.
Yani Gaullist, De Gaulle gibi Gaullist bir yaklaşımla giriyor. Ve 2000, biliyorsun 66'da NATO'dan çıktılardı. 2009'da Sarkozy onları tekrar soktu. Sarkozy de tamamen bir Atlantikçiydi. Şimdi Macron'a baktığımız zaman hem Atlantikçi bir damar görüyoruz ama hem de Gaullist damarı oynuyor. Mesela Türkiye karşıtlığında Le Pen gibi bir kadın, yani tamamen aşırı milliyetçi, bunun tam karşıtı olan bir kadın Türkiye karşıtlığında yanına geçebiliyor. O bakımdan şu an Macron için Türkiye ve Doğu Akdeniz şu anlamı ifade ediyor. Bir, kendi içinde tekrar Gaullist bir felsefeye dönme için bunu araç olarak kullanıyor. İki, Afrika'da Türkiye'den çok rahatsız olduğu için Türkiye'ye Libya üzerinden, Tunus, Cezayir üzerinden Türkiye'ye mesajlar vermeye çalışıyor. Biliyorsun Tunus, Cezayir başkanlarına, Tunus Cumhurbaşkanı'nı çağırdı. Orada da iç sorunlar var. Diğer taraftan, evet ona geleceğim.
Artı Lübnan üzerinden mesela.
Levant sahilindeki daha bombardıman oluyor. Bomba patlıyor. Arkasından onu görüyoruz. Yani şöyle diyebiliriz. Büyük bir jeopolitik hamle içinde Macron. Ve ben hep tüm programlarda ne diyorum? Bitti diyorum. Eski düzen bitti. Yepyeni bir düzen kuruluyor. Şimdi herkes post hegemonik dönemin pozisyonlarını alıyor. Fransa da onun pozisyonunu almaya çalışıyor. İşin özü bu. O bakımdan bunu alırken de Türkiye düşmanlığı üzerinden ve Yunanistan'da Güney Kıbrıs'ta vekil olarak kullanarak bunu yapmaya çalışıyor. Şu anda iki devlet Fransa'nın vekilidir. Yani gerekirse Fransa onları Türkiye ile çatıştırmaktan da kaçınmaz. Ama Yunanistan'ın Türkiye ile çatışması demek aynı zamanda NATO'nun da sonu geleceğinde esasına baktığın zaman Macron'un uyguladığı politikanın, jeopolitik atakların kendi çıkarlarına hizmet ettiğini de görüyoruz. O yüzden şurada şu anda birinci sorun Fransa'nın kontrol altında tutulmasıdır.
Bir taraftan Avrupa, kendi liderliğindeki Avrupa ordusu Veya işte Avrupa'da bir askeri gücü öne çıkartmak için NATO'nun zayıflaması Fransa'nın da işine Türkiye'nin Yunanistan'a gerilerek.
Geliyor çünkü zaten tabii şimdi burada oyun bozan kim? Almanya. Çünkü Almanya'daki Atlantikçi damar çok güçlü. Zaten Almanya'da hala işgal altındaki ülke statüsü biliyorsun devam ediyor. Yani ABD'nin oradaki hükümranlık hakları devam ediyor. Yani anayasasını bile ABD yaptı. 200'e yakın üs var. Şu an Almanya'dan ABD'nin Trump tarafından asker çekme kararının alınması Amerika'daki askeri endüstriyel kompleks ve Almanya'daki Atlantisistler içerisinde büyük panik yarattı. Neden? Çünkü Almanya'dan ABD'nin çekilmesi demek kenar kuşak teorisinde veya Rusya'nın veya Sovyetlerin kuşatılma teorisindeki en büyük merkezin çökmesi demektir. O bakımdan bunu istemiyorlar. Belki biliyorsun Navalny olayı üzerinden şu an zehirlenme olayı üzerinden 12 milyar dolar harcadıkları Nord Stream 2'den Alman Atlantikçileri çekilmek istiyor ve Merkel'i iknaya çalışıyorlar. Yani şu an esasında kilit ülke Almanya. Almanya'nın bu kadar büyük askeri ekonomik gücü olmasına rağmen bu gücü askeri ve siyasi güce tam anlamıyla çeviremiyor. Fransa sadece nükleer bir askeri güç olduğu için bu rolü kapma peşinde. Almanya da Fransa'nın arkasından gitmiyor çünkü Fransa'nın maceracılığının yarattığı zararı gördü. Nerede gördü? Libya'da gördü. Nerede gördü? Suriye'de gördü. O yüzden şu an Fransa yine ikinci bir maceracı döneme girdi. Ama ben şöyle söyleyeyim, kayaya tosladılar. Yani Fransa şu an Doğu Akdeniz'de Türkiye'ye tosladı, Mavi Vatan'a tosladı. Çünkü onların o Pax Mediterranea yani Akdeniz Barışı projesi Mavi Vatan'ı ezip geçemez. Mümkün değil. Yani önümüzdeki dönemde ben İtalya'nın ve İspanya'nın da Türkiye yanında bu Pax Mediterranea'ya karşı Türkiye'nin yanında yer alacaklarını düşünüyorum. Şimdi tekrardan soruna gelirsek neden Türkiye'de ikinci evreye geçildi? İşte bu nedenle. Türkiye'nin güçlü bir donanması olmasa, güçlü bir sismik filosu her ne kadar Türk bayraklı olmasına rağmen yabancılar tarafından da çalıştırılsa ama devlet kontrolünde olduğu için onları biz Türk filosu olarak görüyoruz. Dolayısıyla Türkiye'nin şu an Akdeniz'e ben bir daha geri dönmemek üzere çıktım demesi, Libya'da askeri harekat yapması, Misrata'da bir üs kurmaya kalkışması, Magosa'da bir üs kurmaya kalkışması, Kıbrıs'ın artık ayrılmamak üzere Türkiye ile yeni bir sürece girmesi ve diğer taraftan Türkiye'nin Afrika'daki, Kızıldeniz'deki, Somali'deki, Katar'daki etkinliklerin artması emperyalizmi son derece rahatsız ediyor. Ve bunu tabii ki mevcut iktidara bağlıyorlar, İslamcı iktidara. Halbuki konunun o olmadığını, bu 83 milyonluk büyüyen G20 üyesi bir ülkenin esasında Akdeniz'in dışında da etki, ilgi ve çıkar alanları aradığının bir manifestosu olduğunu anlamıyorlar. Hangi iktidar gelirse gelsin Mavi Vatan değişmeyecektir. Türkiye'nin denize yönelişi değişmeyecektir. Çünkü Türk iş adamlarını tutamıyorsunuz. Her yere gidiyorlar. Türk kontraktörler Çin'den sonra dünyanın neredeyse ikinci büyük kontraktörleri. Dünyanın her yerinde Türk işçisi var. Dünyanın her yerinde Türk iş adamları var. Türkiye %89 dış ticaretini yurt dışından deniz yoluyla yapıyor. Demek ki Türkiye'nin denizlerde var olması lazım.
Sizin birkaç yıl önce yazdığınız bir yazı vardı. O uçak gemisiyle.
Evet.
Şimdi bakıldığı zaman o zaman yani Türkiye'nin de şöyle bir cümleniz de var. Türkiye'nin hinterlandı çok geniş ve denizler üzerinden.
Evet. Osmanlı hinterland'ı kontrol etmediği için çöktü zaten.
Aynen.
Evet.
Şimdi o zaman gelecek dönemde Türkiye bu şekilde bir gelişme, denizcileşmesi, çeşitli evreleri geçtikten sonra mesela uçak gemisini buradan getirecek.
Tabii ki.
Bir uçak gemisi ihtiyacı falan da olacak mı o zaman mesela? Bu şeyler donanma açısından.
Hayır şöyle, şu an zaten Anadolu bu saydığım vizyonu tatmin edebilecek bir gemi Anadolu. Ama siz önce bisiklete binmeyi öğrenirsiniz, değil mi?
Evet.
Daha sonra motosiklete geçersiniz. Daha sonra efendim otomobile, daha sonra yarış arabasına. Bu bir kademe kademe ilerleyen bir şey. Şimdi Türkiye ilk defa böylesine 30 bin tona yakın bir gemide önce bir uçak,
Deyim yerindeyse bisiklete binecek. O
evet, uçak harekatını öğrenmesi lazım. Yani Amerika'nın mesela şu an bir kere Türkiye için Nimitz sınıfı veya Gerald Ford sınıfı 15 milyar dolarlık gemiler Türkiye'nin için zaten hedef olamaz yani. Öyle bir şey zaten düşünmeye gerek yok. Bugün sadece G7 üyeleri içerisinde bu tip gemileri görüyoruz, değil mi? İngiltere'de görüyoruz, Fransa'da görüyoruz. Türkiye'nin de zamanı gelecektir. Bu ekonomik gücün bir fonksiyonudur. Ama şu an Türkiye G20 üyesi olarak efendim mevcut milli geliri seviyesinde Anadolu ve kardeşi Trakya şu an iyi bir başlangıçtır. Bu başlangıca bile karşı çıkanlar var Türkiye'de. Onları anlamak zaten mümkün değil. O yüzden Türk Deniz Kuvvetleri'nin bu tip platforma sahip olması son derece ciddi bir hamledir. Bundan da tabii çok rahatsız olur.
çok ciddi askeri güç de taşıyor.
Unutma ki İspanya bu. İspanya lisansıyla yapılıyor. Türkiye-İspanya ilişkilerinin bu kadar iyi olmasının nedenlerinden birisi de budur.
Yani bir anlamda bu Akdeniz'de aslında İspanya'da olası bir,
O batı kapısı, biz doğu kapısındayız Akdeniz'in.
evet.
İspanya için Fransa'nın bu artan söylemleri ve baskı artık seviyesine gelen uygulamaları. Fransa bilmiyor mu Meis Adası'nın o deniz yetki alanını almayacağını? Fransa bilmiyor mu adalar şeyinin zincirinin bu kadar büyük deniz yetki alanı? O da biliyor. Ama burada önemli olan o jeopolitik vizyonun Türkiye'ye. Türkler denize çıkmamalı. İşte biz ikinci safhada bunun manifestosu. Nasıl Mavi Vatan'la haritamızı koyduk, koruyoruz. Şimdi ikinci safhaya geçmek. Türkler denizcileşmeli. Devletiyle, halkıyla denizcileşmesi. İşte şimdi Türkiye'nin mücadelesi bu yöne geçmeli.
Geçen bir şey programdayken şunu söylediler. Ben bunu söyleyince dediler ki işte ya Türklerin %70'i yüzme bilmiyor, nasıl denizcileşsin diye. Mesela siz ne düşünüyorsunuz bu konuda mesela? Türk milleti gerçekten denizlere yatkın mıdır, değil midir?
Ben Ben emekli bir amiral, bir gemi komutanı, komodor, filo komutanlığı yapmış biri olarak tecrübemi söyleyeyim.
Türklerin,
Türkler kadar hızlı denizcileşen, denizi hızlı öğrenen başka bir millet tanımıyorum. Mesela ben Gaziantep Fırkateyn'in komutanı iken Türkiye'nin iç bölgelerinden hayatında denizi görmemiş, bak hayatında bırak yüzmeyi, denizi görmemiş erlerim oldu. Birinci yılın sonunda bu erlerin hepsi yüzmeyi de öğrendi ve denizci oldular. Mesela serdümen oldular, gözcü oldular, korsun uzmanı oldular ve pek çoğu gemiden aldığı sertifikayla deniz ticaret filosunda daha sonra gemici oldular. Temasta olduklarım var. Bak bir daha söylüyorum. Denizi görmemiş, gemiye geliyor, o dalgaları yiyor. İlk gün istifra ediyor, hastalanıyor. İkinci gün biraz daha iyi. Bir hafta sonra tamamen düzeliyor. Türkler kadar hızlı denizci olabilecek bir ırk düşünmüyorum. Bir millet, daha doğrusu öyle diyelim. Bir millet düşünmüyorum. Zaten benim Mavi Uygarlık kitabımda hatırlar mısın? 1700'lü yılların İngiliz Büyükelçisi'nin meşhur bir lafı var. Richelieu diye bir adam. Diyor ki Türkler diyor denizlerin Hristiyanlara, karaların Müslümanlara verildiğine inanırlar diyor. O yüzden denizle pek alakadar değillerdir diyor. Dileyelim bu rüyaları sonsuza kadar devam etsin diyor.
onu soracaktım. Son olarak onu sorayım.
Dur. Eğer Türkler diyor bir gün denizcileşmeyi akıllarına koyar ve uygulamaya geçerlerse inanın hiçbir millet önlerinde duramaz. Bunu diyen işte 1600'lü yılların sonunda bir İngiliz büyükelçisi. Hiçbir ulus denizci doğmaz. Bak bunu söyleyeyim Ceyhun, bak tekrar ediyorum. Hiçbir ulus denizci doğmaz. Uluslar denizci yapılır. Baktığın zaman Almanları kim denizci yaptı? Amiral Tirpitz ise Kaiser II. Wilhelm. İngilizleri kim denizci yaptı? 2. Elizabeth'le Sir Francis Drake. Sen zannediyor musun İngilizler dünyanın en büyük denizcisiydi? Sir Francis Drake'le 2. Elizabeth, 1. Elizabeth buluşana kadar İngilizlerin denizciliğinin adı bile yok.
Korsan değil miydi zaten o?
Tabii, tabii, tabii ki.
Yani deniz hayduduydu yanlış hatırlamıyorsam. Danışmanlık yapmaya başlıyor kraliçe.
Kesinlikle, kesinlikle, kesinlikle. O bakımdan her ülkenin böyle bir şansı var. Ya Amerika'dan örnek vereyim sana. Bak Amerika 1861-65 iç savaşını yaşıyor. 500 bin insan ölüyor. Ve Kuzeyliler yeniyor. Yani Union'lar Confederate'e karşı. Ve ellerinde çok güçlü bir donanma var. Confederate dediğimiz bu Güneylilere büyük abluk uyguluyorlar. Muazzam bir filo var. Diyorlar ki bizim artık bu donanmaya ihtiyacımız yok. Donanmayı <laughs> emekli ediyorlar. Gemileri hurdaya çıkarıyorlar. Bak 1865'ten bahsediyorum.
1865'ten 1890'lara kadar 30 yıl bir uyanış yok. Ta ki Roosevelt'le, Theodore Roosevelt'le o zaman Albay Mahan, yani onların stratejisti, buluşana kadar. Adamlar bir buluşuyor, işte şimdiki Amerika oluşuyor. Bak her şey tabii ki işte her şey demek ki tarihin ve tarihin de hep diyorum ya hazırladığı dönemler vardır her ülke için.
Mahan'ın meşhur deniz hakimiyet teorisi.
Anladın? O bakımdan Türkiye'nin denizcileşmesinin zamanı da gelmiştir. Mavi Vatan buluşturmuştur Türkiye'yi denizlerle, denizcilikle. Türk halkı bu uyanışa geçmelidir. Ben o yüzden bundan sonraki hemen hemen bütün videolarımda, bütün röportajlarımda artık bu konuya değineceğim. Çünkü diğer konu zaten artık bitti. Devlet bunu uyguluyor.
Anladım.
Devlet en azından <laughs> jeopolitik düzlemde, deniz jeopolitik düzleminde devlet denizci oldu diyebilirim.
Onu söyleyecektim. Yani şu an yapılanları destekliyorsunuz zaten.
Jeopolitik düzlem.
Açık açık politikaları.
Şu an bu hükümetin yaptığı özellikle donanmanın kullanımı, yetki alanlarının ilanı, hele hele 2 gün evvel Kıbrıs'la ilgili deklarasyon, Libya'da bir deniz üssünün temini, Kıbrıs'ta bir deniz üssünün temini, Anadolu gibi büyük bir geminin yapılması için finansın bulunması ve diğer İ sınıflarının, Milgem'in yani İstanbul sınıflarının devam edilmesi, bu denizaltı projelerinin süratlendirilmesi, bunlar Türkiye'nin deniz jeopolitiği açısından en hayati projeleri zaten. Şimdi burada da devlet bu sürekliliği sağlamıştır. Bir daha söylüyorum, bugün bu hükümet gitsin, CHP hükümeti veya başka bir hükümet gelsin, bunu sürdürmek zorunda. Bu çünkü bekamızla ilgili.
Amiralim, son olarak size şunu sormak istiyorum. Şimdi dediğiniz gibi evreleri, şimdi Mavi Vatan aşaması, ondan sonra Türkiye'nin denizcileşmesi, evreleri adım adım ilerliyoruz ve hakikaten sağlam basıyoruz, yere de sağlam basıyoruz deyim yerindeyse Mavi Vatan politikamızda.
Denizcileşme.
Ancak dönem dönem Osmanlı dönemi de dahil olmak üzere bizim denizcilikte güçlendiğimiz, yükseldiğimiz dönemler olmuştur. Ama maalesef tekrardan geriye gitmişizdir. Bu dönemde de böyle bir risk var mı?
Hayır, onu beklemiyorum. Çünkü Osmanlı <clears throat> tek adam rejimiydi. Yani hiçbir kurumu yoktu. Yani denizciliği alıp devlete anlatacak, halka anlatacak hiçbir kurumu yoktu. Tek bir padişah kararını veriyordu. Eğer o padişah entelektüel, birikimli, biraz jeopolitik, biraz coğrafya biliyorsa ne ala, bilmiyorsa zaten sonuç ortada. Bugüne kadar gelen padişahlar içerisinde de yani jeopolitikten anlayan, denizden anlayan yani birkaç taneyi geçmiyor. Şimdi Abdülaziz mesela önemli bir padişah. Donanmayı nümerik olarak dünyanın ilk 3-4 donanması arasına sokuyor. Ama aynı şekilde kurumsallaşma olmadığı için sanayi devriminin tam da ortasına denk gelen bir süreçte teknik elemanları yetiştirecek ortamı sağlayamıyor. Savaş gemileri alınıyor 4-5 ayrı ülkeden. Teknik elemanların hepsi yabancı.
En ufak bir krizde bunlar zaten çekip gidiyor. O dönemde de zaten danışmanların çoğu İngiliz. Bunlar da Türkiye'nin denizcileşmesini, güçlü bir deniz gücü kurmasını istemiyor. Bu gayet doğal bir şeydir. Denizcilik bir kulüptür. Bu kulübe herkese almazlar. O yüzden de o dönemdeki hatıratlardan görüyoruz. Yani geminin yüksek sürat yapmaması için boru sistemlerini bozanlar mı istersin? Efendim regülatörlerle oynayanları mı istersin? Topların ayarı, tapa ayarlarıyla oynayanları mı? O kadar bu konuda İngilizlerin yaptığı kötülükler var ki Türkiye. O bakımdan bir kere milli olmak zorunda. İşte Mustafa Kemal bunu gördü. Ne diyor zaten konuşmasında? Dışarıdan alınan gemilerle donanma kuramazsınız diyor. Bunu diyor kendi sanayinizden fışkıracak. İşte Türkiye bugün onu yapıyor. Şimdi buradan geri dönüş niye olmaz? Çünkü Türkiye öyle veya böyle şu an 83 milyon dinamik. Her ne kadar mevcut kutuplaşmış ortamda iktidar, muhalefet ve halkın birbirleriyle kutupların nefreti yüksek düzeyde olsa da işleyen bir devlet sistemi var. Çok şükür bu sistem var. Bu sistem Türkiye'de öyle kolay kolay da yıkılmaz. Yani Macron istiyor diye, ABD istiyor diye veya başka ülkeler istiyor diye bu öyle kolay kolay yıkılmaz. O bakımdan Türkiye'de bir daha denizde geri dönüş olacağını ben sanmıyorum. Çünkü çok dayak yedi Türkiye. Yani Çeşme baskını, kesinlikle Çeşme baskını, Navarin baskını, Sinop baskını, Abdülhamit'in donanmayı 33 yıl Haliç'e tıkaması, arkasından hemen hemen her şeyi kaybetme.
Mavi Vatan bir devlet politikası.
Yani Kıbrıs'ı kaybetme, adaları kaybetme, Libya'yı kaybetme, Balkanları kaybetme, Tuna Havzası'nı kaybetme, aklına ne geliyorsa.
Trablusgarp.
Şimdi Abdülhamit Türkiye'de çok sevilen biri. Evet, belki devlet adamı olarak iyi şeyler yapmış olabilir ki ben de biliyorum çok güzel şeyler yaptığını özellikle iç gelişmede. Ama donanma cephesinde bir felaket. Yani mesela şimdi onu savunanlar diyor ki ama son zamanda gemi aldı. Evet aldı. O gemileri bile kullandırtmadı. O gemiler de Haliç'te kaldı. Hatıratlar var. Hatıratlar var. Dünyada en güzel o dönemi anlatan o dönemin göstergesi değişik hatıratlar. Yabancıların yazdığı var, Türklerin de. Ben ama en çok deniz subaylarının yazdığını okuyorum. Çünkü deniz subayı içinde adam ya.
Evet.
Ve kaç yüz, 150 yıl sonra ortaya çıkıyor hatırat, 100 yıl sonra neyse görüyorsun ve o günün koşullarını anlatıyor. Şimdi o bakımda Türkiye bir daha Mustafa Kemal'in 57. alaya ben size ölmeyi emrediyorum demek zorunda kalacak bir yapılanmaya gitmez. Niye? Donanmanız olsaydı Mustafa Kemal'e emri vermezdi. Çünkü o donanma iki tane denizaltın olsaydı orada iki tane kruvazörü, bir tane transport gemisini, asker taşıyan gemiyi batırsaydınız o çıkarma olmazdı. Tamam. O bakımdan Türkiye bunun dersini almıştır. Mustafa Kemal almıştır. Daha 1917 yılında savaş sırasında söylüyor. Diyor ki biz diyor kara gücünü denizde bir engel görmeden getirebilecek güçlere karşı yarımadayı savunamayız diyor. Üstün güçlere karşı. O yüzden denizde çok güçlü olmamız gerekir.
Hamidiye'deki seyrinde de 1924'te sürekli söylediği şey, donanmasız Anadolu olmaz. Bu kadar. Bu gerçek. Yarımadada yaşıyorsanız savunmanız denizde başlar. Ne kadar uzaktan başlatırsan o kadar iyi. Bana göre uzak nereden başlıyor biliyor musun? Kızıldeniz, Basra Körfezi, Atlantik'in yaklaşmaları, yani Akdeniz'in periferisinden başlıyor. O yüzden bazı akla evveller, kerameti kendinden menkuller var. Türkiye'nin niye büyük donanmaya ihtiyacı var? Evet, şimdi görüyorsunuz işte. Yani Türkiye'ye şu an saldırmayan bir tane NATO devleti var mı? Yani aleyhinde tatbikat yapmayan, deklarasyon yapmayan yeter ya. Yani Türkiye 100 yıllık bir cumhuriyet Mustafa Kemal tarafından biz çökmüş Osmanlı artı Sevr'e mahkum edilmiş bir antitemorbid devlet değiliz ki ya. 100 yaşına yaklaşmış bir cumhuriyetiz biz. O bakımdan yani Batılılar hala Türkiye'yi Bon pour l'Orient görüyorlar. Ha, bu doğulu bu. Biz buna ne dersek yaparız. Geçti o. Yani Türkiye'de İslamcı bir hükümet olabilir. Türkiye'de halk çoğunlukla tutucu olabilir. Buna saygı duyarız. Ama Türkiye başlı başına Mustafa Kemal'in kurduğu bağımsız bir cumhuriyettir. Ve cumhuriyet şu an kendisini 21. yüzyıla denizler üzerinden taşıyacak altyapıya sahip olmuştur. Bundan da bir geri dönüş yoktur. Olamaz. Çünkü o geri dönüş olduğu anda ben söyleyeyim, güneyimizde kukla bir Kürt devleti kurulur. Kıbrıs'taki kolorduyu çekeriz. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ndeki varlığımız biter. Doğu Akdeniz'deki Sevr haritası sınırlarına mahkum oluruz. Denizden soyutlanırız. Montreux Sözleşmesi'nin de ortadan kalkması için süreci başlatırlar. Yani Anadolu'yu tartışmaya başlarız.
Yani Anadolu'yu tartışmaya başlarlar.
Anadolu nasıl ki Sevr'de bizi Orta Anadolu'ya yığmışlardı. Düşün Güneydoğu'nun koptuğunu, su havzalarının koptuğunu, tarım havzalarının koptuğunu ve artan bir nüfusun var. Bizi birbirimize düşürüp ondan sonra ellerine ovuşturup işte nerede kalmıştı? Buna Türkiye izin vermez. Yani hiçbir iktidar, hiçbir muhalefet, hiçbir vatan sevgisi olan, devlet sevgisi olan bir kurum buna izin veremez.
Çok teşekkür ederiz Amiralim.
Sağ ol.